Hayal et. Ormanların en derin yerlerinde, dağların ardında, sislerin içinde. Görülmemesi gereken bir şey yaşıyor ve hiç yok olmadı. Devler. Kimi onlara efsane dedi, kimi korkuyla sustu. Ama ya bu devler hiç yok olmadıysa? Ya gerçekten hala buradalarsa? Veya asırlardır sadece bizi izliyorlarsa? Antik efsanelerde devler hep vardı. Norse mitolojisinde Jotunheim, Tevrat'ta Nefilim, Yunan'da Titanlar. Peki neden her kültürde devlere dair izler var? Tesadüf mü? Yoksa dünya bir zamanlar gerçekten onların sahnesiydi de biz mi o bölümü tarihten sildik? Ya da birileri özellikle sildi. Eğer devler gerçekten yaşıyor olsaydı, insanlık nasıl gelişirdi? Muhtemelen şehirlerimizi göklere değil, yer altına kurardık. Uygarlık saklanarak büyürdü. Bilim onları yok etmek için icat edilirdi ya da onlara hizmet etmek için. Belki de insanlar devlerin evcilleştirdiği zeki hayvanlara dönüşürdü. Dil bile onların icadı olurdu. Ve biz sadece yankısı olurduk. Tarih boyunca yaşanan felaketleri düşün. Toplu yıkımlar, aniden yok olan şehirler, kayıp uygarlıklar. Belki de hepsi birer dev uyanışıydı. Devlerin varlığı savaşın doğasını değiştirirdi. Tanklar değil, dev kemikleri taşırdı cepheleri. Ordular mitolojik boyutlara ulaşırdı. Ve savaş artık sadece insanlar arasında olmazdı. Bir düşün, devlerin varlığı resmiyet kazanmış. Hükümetler halktan gerçeği gizliyor. Medya susturulmuş. Haritalarda olmayan ormanlar, dağlar, hepsi onların yaşam alanı. Böyle bir dünyada kimse özgür olmazdı. İnançlar değişirdi. Yeni tanrılar dev boyutlarda olurdu ve insanlar korkunun gölgesinde yaşamaya alışırdı. Peki ya bir gün hepsi aynı anda uyansaydı? Yeryüzü titrerdi. Dağlar yürür, gökyüzü kapanırdı. Ve insanlık varoluşunu sorgulamak zorunda kalırdı.
Belki de bu yüzden hep sessiz kalıyorlar. Çünkü biz hazır değiliz. Henüz onları görmeye, duymaya, anlamaya hazır değiliz. Ama unutma, görmediğimiz şeyler yok olmuş değildir. Sadece bekliyor olabilirler. Eğer devler gerçekten yaşıyorsa, onların sessizliği bizim kurtuluşumuz olabilir. Ama ya bir gün o sessizlik bozulursa? Eğer bu düşünce seni de sarstıysa videoyu beğen, yorum yap ve abone ol. Çünkü bu evrende daha çok eğer var.